İnanın dün gece ben yani misafirlerimizi ağırlama mutluluğu içerisinde uyuyamaz hale geldim. Nasıl uyuyalım da sabah erken saatte namazımızı kılıp iş yerimizi gelip açalım diye. Çok böyle mutluluk içerisinde geldik sabah. Her zamanki enerjimiz, mutluluğumuz. yüz üç günlük bir ara, yüz üç günlük bir ayrılık. Yani umuyoruz bundan sonraki süreçte önceliğimiz gerçekten sosyal mesafe, temizlik ve maske oluşur. Bunlara çok dikkat ederek başladık çalışmaya. Yani bizler yıllar önce, işte ben mesela sekiz yaşından bu iş yerindeyim. Hemen hemen otuz yılı aşkın süredir ben bu sektördeyim. Ben bu kadar uzun süre boş kaldığımızı, çalışmadığımızı hatırlamıyorum tabii. En uzun kaldığımız sürede Ramazan'da oluyordu genelde.
Evet.
Ramazan'da biz e, iş yerlerini bir ay, on bir ay sıkı çalıştığımız için bir ay kapalı tutardık her yıl. Bunun haricinde çok böyle bayram, taziye haricinde hemen hemen kapalı olduğumuzu hatırlamıyoruz.
Yani en fazla on gün tatil olabiliyordu ya da kapalı kalabiliyordu.
Öyle doğrudur.
Ama bu sene yüz üç gün.
yüz üç gün.
Nasıl geçti? Yani psikolojiniz bozulmadı mı?
Yani e, inanın maddiyat ikinci şeyde planda kalıyor ama inanın yani o misafirlerimizin bizlerle olan mutluluğunu uzak kalmamız bizleri çok böyle çok üzüyordu. E, psikolojikmen de zordu. Çünkü biz devamlı aktif e, bir iş yeri, insanlarla iç içe, insanlara hizmet edip her şehirden insanlar geliyor, yurt dışından geliyor. Bunları ağırlıyorduk. E, uzak kalmak gerçekten bizler için çok çok zordu. Ama ne yapacaksınız? Yani kader böyleymiş diyelim.
Evet, evet.
Evet. Vallahi yani çalışanlar içinde, iş yeri sahipleri içerisinde de bizler için de gerçekten çok zor. Ama e, işte bazı kısıtlamalar içerisine bizler de girdik herkes gibi. Çok böyle açılmamaya, e, mutfak masrafımızı sıktık. E, zorlu bir süreçti ama elhamdülillah çok şükür Rabbime şükürler olsun bugünlere bizleri gösterdi. Evet.
Evet, yani şüküre olduğunuzu bir kez daha
İnanın ben sabah geldiğimde inanamıyordum yani.
evet yani.
Çünkü normal süreçte kapalıyken gelip iş yerini açtığımda yani sokağımızı, kahvaltıcılar sokağını, iş yerimizi böyle sakin, kimsesiz, boynu bükük gördüğümüzde inanın çok çok üzülüyorduk biz. Şimdi e, yeme içme sektörü için ben kendi adıma konuşayım.
Hı hı.
Zaten yıllar önceki o kalabalığı, o e, yoğunluğu isteseniz de yakalayamıyorsunuz.
Hı hı.
Yani belki inanın ücretsiz desek bile insanlar artık böyle çok kapalı alana, çok böyle iç içe, çok yoğun yerlere girme taraftarı değiller.
Hı hı.
Bizler de bundan dolayı çok böyle yoğun olacağını inanın hissetmiyoruz, sanmıyoruz.
Yüzde elli kapasite mi çalışıyorsunuz?
Ama yüzde elli kapasiteyle çalışıyoruz. Ee, genel olarak mesela bir masa doluysa yanındaki masayı boş tutuyoruz. Ee, dediğim gibi önceliğimiz insan sağlığı ve sosyal mesafe, maske, temizlik kurallarına çok böyle riayet gösterip çalışıyoruz. Biz inanın pandemiden önce de bizim önceliğimiz temizlikti. İlaçlamaydı, güler yüzüydü, hizmetti, ilgi alakaydı, hızlı bir hizmetti. Yine bu şekilde de devam ediyoruz yani hamdolsun. Biz pandemi öncesi de inanın çizgimiz neydiyse pandemi sonrası da hiç o çizgimizi bozmuyoruz. Ve eskiye göre çok daha böyle temizliğe, mesafeye, kurallara uyarak e, devam ediyoruz yani. Çünkü önceliğimiz gerçekten gelen misafirimizin sağlığı. Bunlar bizler için çok önemlidir yani. Yani insanlar gerçekten bizleri çok özlemişti. Kahvaltımızı, e, hizmetimizi çok özlemişti. Ve inanın ben kendim de şehir dışına gittim. E, şehir dışında yeme içme sektörü hemen hemen tamamıyla kapalıydı. Yani ben Ankara'ya gittim. Açıkçası Ankara'yı, başkenti ben bu kadar yıl bu şekilde görmemiştim. Gerçekten yeme içme sektöründeki işletmeci arkadaşlar için çok zorlu bir süreçti. Ama e, dediğim gibi kader böyleymiş, nasip böyleymiş. Umuyoruz bundan sonra inşallah her şeye çok dikkat ederek bu mavi tablonun tüm Türkiye'ye yayılmasını temenni ediyoruz. Ve inşallah Türkiye olarak hep beraber el ele tüm Müslüman alemi afeti başımızdan alır inşallah.
Devam ediyorsunuz?
Biz hiç lezzette, hizmette, güler yüzde hiç böyle taviz vermeden yolumuza devam ediyoruz.
Yani kaldığınız yerde devam edeceksiniz.
Biz kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Damak tadında herhangi bir değişiklik olmayacak.
Yok, hatta bunu da belirteyim, üstüne de bırakacağız. Çünkü biz kapalı olduğumuz süreçte kendimizi masaya çok yatırdık defalarca. Yaptığımız eksiklerimiz neler var? Neyi nasıl yapsak daha iyi olur? Yani bir nebze kendimizi böyle bir sorguya çektik diye.
Evet.
Bundan sonraki süreçte umuyorum şehir, memleket olarak, Van olarak daha iyi yerlere geleceğiz, daha iyi konumlara geleceğiz, daha mutlu, sağlıklı, huzurlu bir günler geçireceğiz inşallah. Ben buradan herkese sesleniyorum. İnanın biz eşten, çocuktan, arkadaştan ödün verdik ama bugüne kadar Sütçü Kenan olarak işimizden ödün veremedik. Ve bu saatten sonra da ödün vermemeye gayret göstereceğiz. Herkesi ilimize, şehrimize, bölgemize, iş yerimize bekleriz en iyi şekilde. Bura bizim değil, herkesindir. Van bizimdir, Van hepimizindir. Türkiye bizimdir. İnşallah el ele vererek sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle.